Kolay gelsin. 10. Sınıf Din Kültürü branşında Senaryo 2'nin çözümünü de gerçekleştirelim istedik. Bazı öğrenci arkadaşlarımız Senaryo 2'nin de ne olur çözün dediler. Biz de şimdi bunun çözümünü yapalım. Tabii Senaryo 1'in çözümünü yapmıştık arkadaşlar. Onun videosunu paylaştık. Çözümlü PDF'sini paylaştık. Ama bu videomuzda şu anlık hemen video çözümünü yapacağım. Sizler PDF çıktısı var ise elinizde kısa kısa notlar tutmaya gayret edin. Çünkü bu akşam PDF çözümü hazırlayacak bir imkanı bulamayabilirim. Aman dikkat. Şimdi arkadaşlar gelelim birinci sorunun çözümüne. Hemen başlayalım. Birinci soruda bize ne diyor? Bu hadise göre Allah inancının insan için önemini açıklayınız. Tabii ki hemen hadisi okumamız gerekiyor. Rabbini tanıyan kimse ile tanımayan kimsenin durumu diri ile ölünün misali gibidir. O zaman arkadaşlar bu hadisle ilgili şunu yazabiliriz. Tabii ki ben şu anda elimdeki kalem de biraz kötü olduğu için tam yazamıyorum ama anlatımlarımdan hareketle de notları temin ederse çok sevinirim. Allah inancı, şunu yazabiliriz. Allah inancı bireyin hayatını anlamlandırır. Bireyin hayatını anlamlandırır. Yine Allah inancı kişinin sağlıklı ve canlı bir hayat sürmesini sağlar. Bir hayat sürmesini sağlar. Bunları ekleyebiliriz. Metinde arkadaşlar çünkü Allah'ı tanıyan, yaratıcısını tanıyan bir kimse ile onu tanımayan ve ondan gafil yaşayan kimselerin canlı ile ölü arasındaki farka işaret edilerek anlatılmış. Allah'ı tanıyan bir kimse hayatı anlamlıdır. Hayatı canlıdır, diridir, aktiftir. Allah'ı tanımayan bir insan ise tamamen pasiftir, hiçbir anlamı yoktur. Bunları söyleyebiliriz arkadaşlar. Gelelim ikinci sorumuza. Bakalım ikinci sorumuza ne var? Bu ayeti tevhid inancının önemi bakımını açıklayınız. Öncelikle tevhid ne demekti arkadaşlar? Allah'ın tek olmasını ifade eder. Ayete bakalım. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle yerin ve göğün düzeni bozulurdu. Burada da yine bir Türkçe yorumlama yapmamız gerekiyor. Şöyle tanımlayabiliriz arkadaşlar. Evrendeki düzen ve uyum, evrendeki düzen ve uyum bizlere Allah'ın tek olduğunu göstermektedir. Bunu yazabiliriz. Tabi biraz daha uzatabiliriz ifadeyi. Eğer yerde ve gökte Allah'tan başka ilahlar olsaydı kesinlikle yerin ve göğün düzeni bozulurdu. Bunun ifade zıttığına şunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla Allah tektir. Çünkü onun tek olması ile yerde ve gökte bizler bir düzene sahibiz. Ya da benim şuraya yazdığım gibi evrendeki düzen, uyum, ahenk, denge, mizan, içinde yaşamış olduğumuz dünya hayatındaki muhteşem sistem bize Allah'ın tek olduğunu göstermektedir. Çünkü Allah'tan başka farz edelim ki birkaç tanrı ya da ilah olmuş olsaydı evrende bu düzen olmazdı. Dolayısıyla evrendeki düzen bize Allah'ın tek olduğunu göstermektedir. Bunları anlamsal olarak da yazabiliriz arkadaşlar. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü sorudaki kazanım neymiş? Allah'ın isim ve sıfatlarından 3 tanesini ve Allah'ın isimlerinden 3'ünü yazınız. Öncelikle Allah'ın isimleri için kullanılan bir kavram vardı. Esma-i Hüsna. Bu senaryo 1'de çıkmıştı. Burada da şimdi Esma-i Hüsna kavramını tanımlattırıyor bize. Esma-i Hüsna ne demek? Allah'ın güzel isimleri, 3 tanesini yazınız demiş arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi Rezzak. Tamam mı? Yazalım. Neden Rezzak yazdın hocam? Çünkü senaryo 1'de bu geçmişti. Dikkat edin. Allah'ın rızık verici olması demektir. Rızık verici olması. Evet, artık kalemi değiştirmek gerekiyor. İkinci bir anlam arkadaşlar. Alim. Şöyle şapkalı iyi olacak. Alim. Allah'ın her şeyi bilmesi. Her şeyi bilmesi. 3. Mesela basir. Basir. Her şeyi görmesi. Ben bir iki tane daha ekleyeyim arkadaşlar. Olur da sınavda unutursunuz. 4. Şuraya yazayım. Rahman. Allah'ın Rahman olması ne demek? Varlıklara karşı son derece merhametli olması, türlü türlü nimetler vermesi. Beşinci olarak da Kadir. Bu da aklımıza kalır arkadaşlar. Kadir ne demek? Allah'ın sonsuz güç, kuvvet, kudret sahibi olmasını ifade eder. Gelelim dördüncü soruya. Evet, Allah'ın sıfatlarından iki tanesini sormuş. Allah'ın muhalefetü lil havadis ve tekvin sıfatını açıklayınız. Arkadaşlar tekvin sıfatı Allah'ın yaratması anlamına gelir. Allah'ın yaratması anlamına gelir. Yani tekvin deyince Allah'ın yaratma sıfatı var. Muhalefetün lil havadis Allah'ın Hiçbir şeye benzememesi. Hiçbir şeye benzememesi ne ifade eder arkadaşlar? Benzememesidir şeklinde de tanımlayabiliriz. Arkadaşlar zati sıfatlar ve subuti sıfatlar ayrımını çok iyi biliniz. Zati sıfatlar sadece Allah'ta olan, subuti sıfatlar ise asıl anlamda Allah'ta, mecazen diğer varlıklarda olan sıfatlardır. Mesela bu senaryoya uygun öğretmenimiz şöyle yapabilir. Subuti sıfatları içeren bir metin yazar. Der ki mesela Allah'ı bir sıfatlarla tanırız. O her şeyi bilir. Onun bilgisiyle ilgili bir sınır yoktur. Ne var? İlim sıfatı var. O her şeyi görür. Görmesine hiçbir şey engel olunamaz. Ne var? Basar. O her sesi işitir. Karanlık gecede kara taşın altındaki kara karıncanın ayak seslerini işitir. Ne var? Semi. Mesela der ki bu metinde subutu sıfatlardan hangilerine değinilmektedir yazınız. İşte ne olduğunu bilmemiz lazım. Gelelim arkadaşlar 5. soruya. Bu ayette insanın özelliklerinden hangilerine vurgulandığını açıklayınız. Andolsun biz insanı şerefli kıldık. Burada arkadaşlar insanoğlu şerefli bir varlıktır. Şerefli bir varlıktır. Tabii insan için kullanılan burada özel bir sıfat var. Şerefli olması ne demek arkadaşlar? Yani onun akıl gibi bir takım nimetlerle donatılması. Aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'de işte insanın şerefli olması için eşrefi mahluk, eşrefi mahluk tanımı kullanılır. Yine metne göre onu karada ve denizde taşıdık. Yani burada insana türlü türlü nimetler verilmiştir. Türlü türlü nimetler verilmiştir. Nimetler verilmiştir. Bunu da söyleyebiliriz. Onu en güzel ve temiz şeylerle rızıklandırdık. Yine bunu söyleyebiliriz. Yarattıklarımızın birçoğundan üstün kıldık. Burada da şunu söyleyebiliriz. Allah insanı çok değerli bir varlık, değerli bir varlık olarak yaratmıştır. Bunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, gelelim 6. sorumuza. 6. soruda ne diyor? Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumanın dini doğru yaşama bakımından insana katkılarını sağlayınız. Tabii şimdi kalemle yazmak çok zor ama bu da arkadaşlar bir gündelik hayat bilgisidir aslında. Şimdi Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumak dini doğru yaşama bakımından insana ne gibi katkılı olabilir? Mesela şunu diyebiliriz. İbadetlerini Allah'ın istediği şekilde yapar. Allah'ın istediği şekilde yapar. İstediği şekilde yapar.
Daha sonra aman şu ikinci cümleye dikkat edin. Bidatlerden uzak durur. Bidatlerden uzak durur. Uzak durur. Ne demek bidat arkadaşım? İşte Kur'an-ı Kerim'e ve Peygamber Efendimiz sünnetine aykırı olan her türlü inanış. Bakın bu bidat kelimesini koyunca çok güzel olur. Hurafelerden sakınır. Bunu da yazabiliriz. Yine Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumak insana dini sorumluluklarını öğretir. Dini sorumluluklarını öğretir. Bunu da yazabiliriz arkadaşlar. Tabii ilk iki ya da üç ifade bizim için önemli. İbadetlerini Allah'ın istediği şekilde yapar. Çünkü kafaya göre yapmaz. Bir namazı ya da Ramazan orucunu tutarken bunlar Allah'ın istediği şekilde yapmamız gerekiyor. Nasıl olacak? Kur'an-ı Kerim'e göre. İki, bidatlerden uzak durur. Bidat ne demek zaten? Kur'an-ı Kerim'e aykırı olan davranışlar. Evet, buradaki son sorumuz. Hemen bakalım. Ne demiş? Bu ayette Allah ile iletişim, irtibat yollarına hangisine değinildiğini yazınız. Arkadaşlar, yakarışınız olmasa burada dua kavramına değinilmektedir. Dua kavramına değinilmektedir. Değinilmiştir. Ben şurada ekstra bir bilgi daha vereyim. Bazen bunu da sorabilir belki öğretmenimiz. Allah ile irtibat yollarına yazınız der. Mesela bunlardan biri tevbe. Bunun yerine kullanılan kavram istiğfar. Yani bir kimsenin yapmış olduğu hatalardan dolayı pişmanlık duyması. Diğeri Kur'an okumak. Tabi onun bir diğer ismi var tilavet. Bu da Allah ile irtibat yollarından bir tanesidir. Bir diğeri zaten dua yazdık buraya. Bir diğeri de arkadaşlar ibadet etmektir. Bunlar Allah ile irtibat kurma yollarıdır. Gençler, kanalımızı takip eder, videomuzu beğenir ve güzel yorumlarınızı eksik etmez. Aynı zamanda annem çok hasta arkadaşlar. Bugün öğrendim. Parkinson hastalığı varmış galiba. O güzel annem için dualarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.